Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkın'ı sevenleri, Yalı Çapkın'ı hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Yalı Çapkınları için kamera arkası, düğün kamera arkası geldi arkadaşlar. Yalı'da düğün hazırlıkları gidiyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kamera arkası sıcak bir videoyu işte Yalı'nı böyle süslemişler arkadaşlar. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden eşsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.